Saat Ustasının Unuttuğu Gün. Kasabada saatler hep geri kalırdı. Kimse bunun nedenini tam olarak bilmezdi ama herkes buna alışmıştı. Trenler 5 dakika geç gelir, okul zili bazen hiç çalmaz, dükkanlar akşamları ne zaman kapanacağını saate bakarak değil, gökyüzünün rengine göre karar verirdi. Bu tuhaflığın merkezinde ise, eski saat kulesinin hemen yanındaki dar dükkanda yaşayan saat ustası Nuri vardı. Nuri, kasabada yaşayan en sessiz insandı. Konuşurken kelimeleri sanki dişlerinden değil de, yıllar öncesinden çekip çıkarırdı. Saçları beyaz değildi ama zamanla rengi silinmiş gibiydi. Gözleri ise her şeye geç kalmış bir adamın gözleriydi. Dükkanının camında şu yazı asılıydı: "Zaman bozulmaz, sadece unutulur." Kimse bu cümlenin ne anlama geldiğini sormazdı. Çünkü kasabada kimse Nuri'ye soru sormazdı. Birinci bir gün kasabaya, adı Elif olan genç bir kadın geldi. Elif bir gazeteciydi, kaybolan kasabalar, terk edilmiş köyler, unutulmuş insanlar hakkında yazılar yazardı. Bu kasabayı da tren saatlerinin tutmamasıyla ilgili küçük bir haber sırasında fark etmişti. Daha trenden iner inmez bir tuhaflık hissetti. Saatine baktı, 14.20. İstasyondaki saat ise 13.55'i gösteriyordu. Görevliye sorduğunda adam omuz silkti. "Bizim saatler biraz hassastır," dedi. Elif gülümsedi ama not defterine bir yıldız koydu. İkinci kasabada ilk dikkatini çeken yer, saat kulesi oldu. Kule eskimişti ama yıkılmaya yüz tutmuş gibi değil, sanki bilinçli olarak yaşlanmayı seçmişti. Akrep ve yelkovan ağır ağır hareket ediyor, bazen duruyor, bazen de geri gidiyordu. Kulenin hemen yanında küçük bir dükkan vardı. Camında yüzlerce saat, duvar saatleri, cep saatleri, kol saatleri. Hepsi farklı zamanları gösteriyordu. Elif içeri girdi. Zil çalmadı. Nuri başını kaldırmadan konuştu: "Zaman satın almaya gelmediysen, acele etme." Elif şaşırdı. "Ben gazeteciyim," dedi. "Bu kasabayla ilgili bir yazı yazıyorum." Nuri başını kaldırdı. İlk kez birinin gözlerinin içine baktı. "Yanlış yerdesin," dedi. "Burası yazılacak bir yer değil. Burada yazılar da geç kalır." Üçüncü Elif günlerce kasabada kaldı. İnsanlarla konuştu. Herkes zamanı farklı hatırlıyordu. Aynı olay için üç farklı tarih söyleniyordu.
Bazıları bir yakınlarının ne zaman öldüğünü bilmiyor, bazıları ise henüz yaşanmamış şeyleri olmuş gibi anlatıyordu. Ama hepsinin ortak bir noktası vardı, saat ustası Nuri. Eskiden saatler doğruydu, dedi yaşlı bir kadın. Nuri bir şeyi tamir ettiğinden beri böyle, dedi bakkal. Zamanı o bozdu, dedi çocuklar. Zamanı o tutuyor, dedi bir adam fısıltıyla. Elif sonunda tekrar dükkana gitti. Dördüncü, zamanı bozduğunuzu söylüyorlar, dedi Elif. Nuri gülümsedi. Bu yıllar sonra yaptığı ilk gülümsemeydi. Zaman bozulmaz, dedi. Ama insanlar bazı günleri unutmak ister. Elif sustu. Nuri raflardan eski bir cep saati aldı. Camı çatlamıştı. Bu saat, dedi, kasabanın en mutlu gününü gösterir. Elif saatin içindeki zamanı sordu. Nuri cevap vermedi. Beşinci gerçek, Elif'in düşündüğünden daha ağırdı. Yıllar önce kasabada büyük bir yangın çıkmıştı. Okul, kütüphane ve hastane aynı gece yanmıştı. Onlarca çocuk ölmüş, birçok insan sevdiklerini kaybetmişti. Nuri de o gün kızını kaybetmişti. O günden sonra kasaba aynı kalamamıştı. Nuri bir saat yapmıştı. Sıradan bir saat değildi. Yangının başladığı anı durduruyordu. Kasabanın kalbi o saate bağlanmıştı. İnsanlar farkında olmadan, o günü hatırlamamak için zamanın ileri gitmesine izin vermemişti. Saat geri kaldıkça, acı da geri kalıyordu. 6. Elinizdeki şey bir saat değil, dedi Elif. Bu bir kaçış. Nuri başını salladı. Biliyorum, dedi. Ama bazı acılar zamanla iyileşmez. Bazıları sadece ertelenir. Elif yazısını yazmadı. Defterini kapattı. Peki ya kızınız, diye sordu. Onu da mı ertelediniz? Nuri sustu. İlk kez saatin tik tak sesi duyuldu. 7. O gece fırtına çıktı. Saat kulesinin çanı kendi kendine çalmaya başladı. Kasaba halkı sokaklara döküldü. Saatler ileri gitmeye başladı. İlk kez doğru zamanı gösteriyorlardı. Nuri, dükkanının ortasında durdu. Elif yanındaydı. Bırakmam gerekiyordu, dedi Nuri. Ama biri bana bunu hatırlatmalıydı. Cep saatini yere bıraktı. Camı tamamen kırıldı. Akrep ve yelkovan durdu. Sonra yeniden hareket etti. İleri doğru. 8. sabah olduğunda kasaba değişmişti. Herkes yorgundu ama hafiflemişti.
Bazıları ağladı, bazıları sustu. Ama kimse artık saati sorgulamıyordu. Elif trenle kasabadan ayrıldı. Saatine baktı. İstasyon saatiyle aynıydı. Gazetesine tek bir cümle gönderdi: bazı yerlerde zaman geri kalmaz, insanlar ileri gitmeye cesaret edemez. Saat ustası Nuri ise dükkanının camındaki yazıyı değiştirdi: zaman iyileştirmez.